Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Merhaba dostlar. Güzel bir gün. Sakatız ama yine bunların bakımını yapıyoruz. Gel. Gel oğlum, gel oğlum, gel. Gel kızım, gel. Gel. Bu bizim robottan kalan büyük oğlumuzdu. Artık horozlaştı, tavuklarla geziyor. Bunlar da küçükleri. altı aylık olanlar. Gel, gel. Bunlar da Dilber'in kızları. Buradakilerin hepsi siyah tavuğun Dilber'in kızları. Evet. Robotun oğlunu Dilber'in kızlarına vuruyoruz. Bakalım. Öyle gidiyor. Gel. Gel oğlum, gel oğlum. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Bunlar da benim kara kızlarım. Maşallah maşallah. Şu çok güzel olmuş şu. Yumurtlayacak galiba. O artık kalçayı malça bırakmış. O da aynı şekilde. Bir bu küçüğüm kalmış. O da en güzeli vallahi. Kuyruk muyruk. Tam bir rezil. Kara kızlar bu, evet, yumurtlar arkadaki. altı aylık oldular ya, onun artık horozu alır. Bunlar da Dilber'in kızı. O da civcivlerin anası. Ay maşallah benim kızıma. Gel gel gel. Bu da sahiplendireceğim horozlardan biri öndeki. Bir de arkadaki. Şu siyah olanı kendime ayıracağım. Şu iki kırmızıdan birini verebilirim. Hangisini isterseniz. O arabada kendime damızlık bırakacağım robotun yerine. Çünkü robotun öz kanı o. Onu yine ay kıza vurabiliriz bizim. Ondan çıkarabiliriz.
Gel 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 gel. Bu hasta olandı. Kalktık, ayaklandık. Hayvanı dirildi maşallah. Birazcık ezmişler. Horoz ezmiş. Horozdan ayırdım. Şimdi pırıl pırıl. Bu Arabı kendime bırakacağım dediğim gibi. Bunu verebilirim. Bir de diğer kırmızıyı verebilirim. Bu aralar biraz konuşuyor ama inşallah ötmüyordur. Biri de bu arkadaşlar. Harika bir şey olacak. Mercedes gibi bir şey olacak bu hayvan ya. Şunun güzelliğine bir bak. Gel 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 gel. Brezilya Pakoy baba, sarı Çinli Osaka ana. altı aylık içinde. Pırıl pırıl hayvan. Bu da kız kardeşi. Bu ana baba Brezilya Pakoy. Sarı Çinlik yok. Araplarda sarı Çinlik yok arkadaşlar. Ana baba Brezilya Pakoy. Sadece kırmızı horozlarında anadan sarı Çinlik var. Bu sırtı sarı olan biraz konuşmaya başladı. İbik mibik de çıkarıyor ama gerçi altı aylıktır. Zamanıdır. Artık kasa dolduracak. Öyle. Gel gel gel. Ama feriklerim başka. Vallahi birini birinden ayırt edemez. Hepsi aynı kalitede, hepsi aynı ayarda. Çünkü tam damızlık Brezilya Pakoy. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Ne kızım, ne?
Benim siyah horozum. Baş damızlık olacak horoz. Bunu artık Aykız'a da vururum. Aykız'la bir bağı yok onun. Robotla Dilber'in oğlu. Aykız'a vurdum mu bu seneki yavruların aynısını, hatta bir üstünü daha alabileceğim. Bir üstünü daha alabilirim. Bir üstünü. Bu seneki yavrular onlardı, büyüklerdi. Onların bir üstü daha çıkabilir. Çünkü robotta özü yakaladığımız için bakalım. Omuz momuz bayağı geniş, güzel hayvan. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, gel. Evet, o sırtı sarı konuşuyor. Allah'tan horoz var kafalarında, yoksa ötebilir. Bu da vişne çürüğü, kırmızı, çok güzel bir kırmızı olacak. Daha cik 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 daha maşallah. Arap kızıma baksana, benim zindan kızıma. Bu da zindan. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel. Köşe ayak, oluk gaga, Brezil pakoy. Bunda yok yok. Çok da serttirler ha.
Şu yumurtlayacak galiba. Bu artık yapmış. Kasayı da yapmış. altı aylıklar dedim ya. O yumurtlar. Gösteren o. Yüzü de kızarmış. Ay senin şeklini be. Bu ne güzelliktir böyle ya. Bu ne güzelliktir böyle ya. He. iki sekiz yüz, iki dokuz yüz olurlar en fazla. Evet arkadaşlar, çok büyük konuşuyorum. Benim de kapımda Hint olsun diyene değil. Benim kapımda ringçi olsun, yarışçı olsun diyene, bu işi iş olarak yapana gider. Damızlıkçıya gider, üretene gider. Her türlü kefilim, ben buradayım. Bunlar yanıltmaz, bunlar üzmez. Kızlar da öyle, erkekler de öyle arkadaşlar. İsteyene kırmızının birini, siyahların da birini, talebe göre iki kırmızıyı da veririm. Dediğim gibi o siyahı bana damızlık bırakacağım. Babalar zaten aynı. O siyah da bana yetebilir. İki kırmızıyı da verebilirim. İki tane siyah piliç de verebilirim. bir artı bir şeklinde, iki artı iki şeklinde. Alın, değerlendirin.
Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bereketli olsun.